Merhabalar dostlar, yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar, karanlık odada neler oldu? Şimdi karanlık oda saat on sekiz ile on sekiz sıfır beş arasındaki seans arkadaşlar. Burada neden karanlık oda denilmiş? Tabii ki kimse birbirinin verdiği emirleri göremediği için teorik eşleşmeyi de göremiyor. Göremeyince arkadaşlar on sekiz sıfır beşte herkese bir sürpriz oluyor. C E yapıyorlar. Ondan sonra hep beraber görüyoruz. Neyse. Şimdi gelelim karanlık odada iki tane hissemiz gerçekten zıplamış. Bunlardan bir tanesi Suwen yüzde iki nokta altmış sekiz, Penguen Gıda da yüzde iki virgül kırk artıyla kapatmış gözüküyor. Bunun dışında Big Chef, K L G Y O, Yataş, İsfaş ve Tera'da arkadaşlar karanlık odada yüzde birin üzerinde değer artışı kaydeden hisseler olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman karanlık odada en çok değer kaybeden beş hisseye baktığımızda Ziraat Gayrimenkul yüzde bir kırk altı, Genil yüzde bir otuz yedi, Esen yüzde bir virgül yirmi dört, Kardemir B yüzde bir nokta on ve Özge'de yüzde bir nokta sıfır sekiz değer kaybetmiş olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Sizin de elinizde hisselerden varsa en azından merakınızı gidermiş olursunuz diye söyleyelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma üye olup da aşağıdan katıl butonuna abone olursanız da çok çok memnun olurum arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız. Allah'a emanet olun.